iki bin on dokuz yılında Nevşehir'in Gülşehir ilçesinde tüyler ürperten bir cinayet yaşandı. İddiaya göre otuz sekiz yaşındaki Mehmet K. bir süredir ailesinin kendisine büyü yaptığını düşünüyordu. Garip davranışlar sergilemeye, çevresindekilere paranoyakça suçlamalarda bulunmaya başladı. Ve bir gece, akıl almaz bir şey yaptı. Eline aldığı av tüfeğiyle önce annesini, ardından babasını ve kız kardeşini vurdu. Hepsi olay yerinde hayatını kaybetti. Küçük kardeşi ise odasında saklandığı için hayatta kaldı. Gözaltına alındığında hiçbir pişmanlık belirtisi göstermedi. Polislere "Onlar bana büyü yaptılar. Korunmak için yapmak zorundaydım," dedi. Psikolojik durumu incelendi ama cezai ehliyeti tam çıktı. Mahkeme onu üç kez müebbet hapse mahkum etti. Bu korkunç olay, Türkiye'de son yıllarda büyü, paranoya ve aile içi cinayetler konusundaki en çarpıcı vakalardan biri olarak hafızalara kazındı.